Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle yaşıyoruz bugün. FNAF 1 oynayacağız ve bugün FNAF 1 normal bir şekilde oynamayacağız. FNAF 1'deki geceleri geçme taktiği göstereceğim yani size. Öyle, şimdi direkt başlayalım. İlk gece zaten kolay. İlk gece ölmezsiniz diye düşünüyorum. Yani FNAF 1'de mesela geceler nasıl geçilir? Mesela gece 3 nasıl geçilir? Biliyorum çoğunuz zorlanıyorsunuz FNAF oynarken. FNAF 2'de ve FNAF 2'deki taktikleri göstermemi istiyorsanız yani yaparım onu, yorumlara yazın. İlk gece zaten çok kolay. İlk gecede hiç ölmezsiniz. Ya şu telefonu bir kapatayım. Oyundaki telefonu diyorum, ses çıkarıyor. Hadi. Hı. Bak arkadaşlar, ilk önce yani bunlar ve bu animatronikler mesela zaten bu oyunda 5 tane animatronik var. Yani 5 tane animatronik var. Birisi Bonnie, 2 Chica, 3 Freddy, 4 Foxy, bir de Golden Freddy var. Golden Freddy nadiren geliyor ama o da var yani oyunda. Yani öyle işte. Zaten ve bu animatroniklerin tamamı gece saat 3'te veya 4'te oluyorlar. Yani zaten bir şey olmaz. He, bir de size şunu da göstereyim bak. Şu Freddy şeyi var ya. Freddy resmi işte. O bazen Golden Freddy şeyine dönüşebiliyor. Golden Freddy resmine. Ondan sonra çektikten sonra bunu burada Golden Freddy gözüküyor. Onu engellemeniz için şöyle monitörü açıp kapatın. Zaten hemen gidiyor. Onu da göstereyim tabii olursa. Bazen olmuyor. Foxy de bu şeyin arkasında bu şeyin. Neyse. Ve size şöyle bir öneride bulunayım. Bunu yani oldu bak. Yani elinizden ne kadar geliyorsa şu kapıları var ya, kapatmayın. Böyle kapatmayın. Yoksa şarjınız hemen bitiyor. Açık da bırakmayın. Bak. Ne gelirse elinizden onu yapın. Mesela monitöre bakmayın, çok şarj gidiyor. Böyle bekleyin. Zaten animatronikler gece saat 3'te aktif oluyorlar. Öyle. Şimdi öyle işte, dur. Öyle yani. Evet arkadaşlar, böyle yani. Ve dur şu şeyi alayım. Bir de şöyle öneri de bulunacağım size, bir öneri daha. Bak hani birinci gecede değil de üçüncü gece veya dördüncü gece. Dördüncü gece veya 3 veya 5. Beşinci gecede veya 4 işte 3 de olabilir. Freddy şeye gidiyor. Mutfak alanına gidiyor. Şu an mutfak zaten görünmüyor.
Öyle yani. Yani bak size şöyle öneri bulunacağım. Gece 3'te, gece 3'te, gece 4'te, gece 5'te hep Freddy'ye bakın. Hep. Çünkü Freddy sizi öldürebilir. Burada dikiliyor. Bir de size şunu da söyleyeyim bilmeyenler için. Bilenler dalga geçmesin yani. Hani mesela burada mesela şurada mesela Freddy var diyelim. Direkt kapıyı kapatmanız gerekiyor. İşte o yüzden hep Freddy'ye bakın. Ama birinci gece, ikinci gece de değil. 3, 4 ve 5. Böyle yani. Ben zaten size verdim önerileri, taktikleri. Evet arkadaşlar hele hala. Oğlum hele ne? Oğlum benim böyle. Bak şu an gece, şu an saat 3 oldu ya. Birazdan aktif olacaklar bak. Evet arkadaşlar hala. Bak mesela arkadaşlar Bonnie gitmiş. Bonnie nerede? Bonnie burada. Şu an Bonnie uzak yani bizden. Ve size haritaları da göstereyim yani. Haritaları bilmiyorsanız. Zaten şunları biliyorsunuz he. O bu arada Bonnie burada. Bak mesela bir de size şöyle bir öneri daha bulayım. Gece 1'de Foxy gelmiyor. Gece 2, gece 3, gece 4. Onlar da geliyor. Ve şöyle bir şey daha bulayım. Hani Bonnie burada. Şimdi direkt böyle düz gitse benim alanıma gelecek yani, anladın? Anladınız mı? Pardon. Burada şey. Ya, kapat. Bonnie hala mı burada? Hala. Hala yok Bonnie. Bonnie geldi sandım da gelmemiş. Şu an bu... Aa bak Bonnie burada. Herkese bak. Size şöyle bir öneri daha bulayım. Mesela bu kamera neresi? Onu hemen bulayım bak. O kamerayı bilmeyenler oluyor bazen. Bak şu kapı var ya. Onun tam solunda yani arkasında. Şu an Bonnie bu kapının arkasında saklanıyor. O yüzden kapının arkasında saklanıyor yani. İşte şu kamerada aynı öyle. Freddy orada da takılıyor gece 3, gece 4, gece 5. Yani size öyle bir öneri daha bulayım dedim. Bak Bonnie geldi. Bak ne dedim size? O kapının arkasında bekliyor Bonnie. Şu kapının. Freddy de aynısını yapıyor. Veya Chica. Chica da aynısını yapıyor. Herkes aynısını yapıyor. Ve gitti. Ve size şöyle bir öneri daha bulayım. Burada böyle düz şey varsa. Neyse bunu göstermiştim zaten. Bak Chica da gitmiş. Bonnie burada. Chica nerede? Chica, Chica. Chica burada. Tuvalette. Tuvalet gelmiş.
Bu arada şarjımı fazla kullandım biraz ya. Bakın 34. 33. Oo. Neyse dayanırız. Ve gece 5'i geçmeniz aşırı zor. Yani lan it's not tam. Ve bazen böyle şeyler çıkabilir, yazılar. Ondan korkmayın. Onlar sadece çok fazla böyle kameraya bakıyorsunuz ya. O yüzden oluyor. Veya hep böyle ışığa bakmanız falan. Ve gece 5'i geçmek imkansız yani. Taktikleri uygulasanız da. Bak, gece 5 geçmek için yapacağınız şey beklemek. Ama öyle de yani gece 5'i geçmek bayağı zor. Bak. Dur gelmeyin 2 dakika. Bakın arkada Foxy. Foxy perdenin arkasındaydı, biraz gözüküyor şimdi. Mesela Foxy buradan çıktığı zaman buraya gelecek. Buradan koşuyor odamıza. Buraya koşuyor. O yüzden kapatmamız lazım. Foxy'yi burada görmezsek ve perde full açık olursa bilin Foxy bize geliyor yani. Ve şu an saat 5. Bu arada gece 2'ye kadar oynayacağım. Yes. Night 2'ye kadar. Gece 2 işte. Ondan sonra ama bunun gece 3'ü de gelecek. Gece 3'ü de yapacağım. Part 2'de. Bu videonun part 2'sinde. Tamam, yok. Chica nerede hala? Chica gitmiş. Bak Chica da burada. Şu an ikisi de kapının arkasında bak. Kapının arkasında dikiliyorlar. Ve bizi bekliyorlar. Yani öyle. Size taktiği verdim zaten. Uygularsınız. Evet, saat 6 oldu. Ve gece 2'yi de gösterip bitiyor video. Ama gece 3'ünü de yapacağım bunun söz. Ve gece 2. Evet arkadaşlar, Night 2'ye geçtik. Ve Night 2. Oha bak. Bonnie ve Chica gitmiş. Bonnie. Burada da bu Chica. Bonnie nerede? Neredesin Bonnie? Bonnie burada değil. Nerede Bonnie lan? Bonnie yok. Chica burada, bu Chica. Çünkü Bonnie'nin şeyleri var. Kulakları işte. Bonnie nerede şu an? Bonnie gözükmüyor ortalıkta. Burada olamaz zaten. Ve gece 2'de Foxy'nin aktif olması şansı var ama düşük ihtimal. Bak. Bak. Burada Foxy böyle perde tüm açık veya tüm açık ve Foxy yoksa bilin ki Foxy burada. O yüzden kameraya bakmayın. Direkt kapıyı kapatın, ondan sonra şu kameraya bakın. Geliyor, koşuyor. Zaten gidemez. Zaten Foxy hep bu kapıdan geliyor. Buradan Freddy ve Chica geliyor. Buradan Bonnie ve şey işte Foxy. Tamam, yok. Şu an şarjımızı harcamayak yoksa biter. Şarjı çok harcamayın öneri. Böyle tasarruflu kullanın. Zaten abone burada.
Hadi ya. Bu ne burada mı hala? Şurada. Bir de arkadaşlar size şöyle bir öneri daha bulayım. Gece 1'de gece 2'de değil de mesela gece 4'tesiniz, tamam mı? Gece 4'tesiniz. Saat değil. Mesela gece 4'tesiniz diyelim. Hep böyle durursanız olmaz. Foxy üzerinize atlar. O yüzden hep Foxy'ye bakın. Hep Foxy'ye. Hep değil. Sadece gece 4, gece 3, gece 2 haricinde bir de gece 5. Gece 5'te Foxy hep aktif yani her. Mesela gece 5'te hiç Foxy'ye bakmazsınız. Ölürsünüz. Üstünüze atlar. Ve saat 2 olmuş. 72 şeyimiz var. Bak Bonnie burada. Şu an kapının arkasında bekliyor. Dikilmiş. Bak gitti burada. Bak ne dedim arkadaşlar? İşte o kapının arkasına saklanıyor. Şu an bir de şöyle el şeyi varsa var demektir. Mesela şimdi gittim. Böyle yani. Aslında kolay. Aslında FNAF 1 kolay. Gece 4, gece 5'leri zor. Yani öyle. FNAF 2 ve FNAF 2 ve arkadaşlar FNAF 2 de çok kolay. Onun da şeyini yapacağım. Zaten yapmıştım da. Tamam, bunu burada. Şu an korkmamıza gerek yok. Benim uyguladığım taktikleri uygulayın, ölmezsiniz. Ama şarjınız biterse ölürsünüz. Şarjınızı Freddy götürüyor. O yüzden gece 3'te, gece 4'te, gece 5'te hep Freddy'ye bakın böyle. Ondan sonra gidemiyor çünkü. Ve ondan sonra mutfağa geçip burada bekliyor. Burada diriliyor. Orada diri şu kapının arkasında bekliyor yani. O yüzden yani dediğimi uygulayın. Gece 3, gece 4, gece 5 hep Freddy'ye bakın. Şarjım 59 ve saat 2. Foxy hala yok ortalıkta. Foxy bu perdenin. Burada ne yazıyor? Sorry, out or faster. Pek şeyim yok. Yani İngilizcem. Sadece orada soruyu biliyorum. Üzgünüm. Soruyu üzgünüm. Bakayım. Bonnie burada. Bak. Şimdi bizim odamıza doğru gelir. Bak ayak sesi geliyor. Abone yok. Bak Bonnie burada kapının arkasında. Birazdan gelecek bak. Emin olun. Birazdan gelecek. Bak gitti. Bak şimdi burada bak. Bak ne dedim? İşte kapının arkasına saklanıyor. Gitmiş mi? Yine o şey çıkıyor. It's not me.
Saat 3 olmuş. Hala şey yok. Chica nerede? Chica'ya da bakak. Chica burada. Git artık Bonnie. Aa, durdu. Bu taktikleri size veriyorum ya. Bu taktikleri size verdiğimi unutmayın. Gitti Bonnie de. Taktikleri unutmayın. Yani benim verdiğim taktikleri unutmayın. Şurada Golden Freddy şeyi çıkarsa direkt böyle yapın. Gidiyor zaten. Ah, bir de size şöyle bir taktik daha vereyim. Bu taktik değil de. Bu taktik değil aslında. FNAF hakkında bilinmeyen bilgiler. Bu taktik değil bu arada ama olsun, yine de söyleyeyim. FNAF 1'de Golden Freddy hep odamızda duruyor. Bunu bazı YouTuber'lardan almış olabilirsiniz. Ben de aldım. Bak biri geliyor şu an. Gelmemiş. Foxy'ye bakak. Bak. Şu an Bonnie burada. Bonnie nerede biliyor musunuz? Bak size bir taktik vereceğim. İnanılmaz bir taktik. Bunu bak. Bak. Şurada bir oda var ya, bak şurada. Orada işte Bonnie var. Bonnie'nin yeri de şurada. Bu odadan çıktığı zaman buraya geliyor. Anladınız mı? Bak size haritaları veriyorum. Haritaların şeyini, önerisini işte. Haritaları böyle ezberleyin. Ben zaten ezberleyebiliyorum haritaları. O yüzden yapabiliyorum, oynayabiliyorum oyunu. Bonnie hala burada. Chica nerede? Chica burada. Tamam. Şarjım 27. Ben şarjımı çok kullanıyorum ya. Bir de mesela Bonnie, mesela şurada Bonnie gözüktü ya, uzun süre böyle ışığı şey yapmayın. Işık veya böyle ışığı kapatıp beklemeyin. Yoksa ölürsünüz. Çünkü şeylerinizi bozuyor, ışıklarınızı. O yüzden hemen kapatın. Böyle öneri de bulundum. Ve saat 5. Olacak yani. Foxy yine pozisyon değiştirmiş. Tamam, şu an yok. Bonnie burada mı? Yok. Tamam. Gece 2'yi de kolay bir şekilde geçtik. Biri geliyor. Kim geliyor? Neyse arkadaşlar, gece 3'ü de geçeceğim sizin için ama. Gece 3'ü de geçeceğim sizin için. Yani gece 3'ü yapınca bitiyor ama video. Çünkü uzun oldu biraz video. Ya da bitirsem mi ya videoyu? Neyse yapacağım gece 3'ü de. Ama depolama yetmeyebilir ona göre.
Arkaya bakın, Foxy yine pozisyon değiştirmiş. Şimdi orada gözükmezse. Bu arada saat 5-6 olmasına az var. Foxy burada. Foxy biri geliyor, ayak sesi var. Ve bu oyunu kulaklıkla oynayın çünkü ayak sesi gelebilir. Aa dur, bunu bak, bunu burada. Yine kapının arkasında. Evet, bunu da geçtik kolay bir şekilde. Şimdi son olarak gece 3. Gece 3'ü de geçiyoruz, sonra gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an gece 3'e geçtik. Burada Foxy yine pozisyon değiştirmiş. Ve bu gecede Foxy'nin gelme ihtimali yüzde kaç biliyor musunuz? %99. Oha. %76. Yani bu gece net gelecek Foxy. Ve yani Foxy şu an göründü yani. Chica gitmiş. Chica neredesin lan? Chica nerede? Hemen burada olma yani. Ay, Chica burada. Bu nasıl poz? Böyle düzgün poz verseydin neyse. Dalga geçmek şimdi. Üstümüze atlar, üstümüze atlar. Bakın arkadaşlar, yine Chica kapının arkasında. Şu kapının arkasında. Ayak sesi geldiyse bilin. Dur. Ve Freddy'ye hiç bakmazsanız gelir yani. Gece 3 veya. Bak gözüktüm. Burada gözük. Neyse. Bak Foxy hala. Foxy pozisyon değiştirmiyor. Niye lan? %76 zaten. Bak bir de size şöyle bir öneri daha bulayım. Gece 1 veya gece 2. Telefonumun şarjı 15. Hayır. Hayır. Ivy yedik ki. Gitti. Aferin sana. Ya arkadaşlar şarjım az. Hayır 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 ya. Abi şarjım niye az? Hı? Şarjım az. Abi şarjım niye az? Abi şarjım az ya. Bu arada yetmezse mecbur gidip telefonu şarja koymalıyım. Ve şu an uçak modunu açtım. Millet aramasın sormasın diye. Abi hadi. Bak Foxy çok pozisyon değiştirdi. Şimdi Foxy burada görünmezse demektir bilin. Gittim. Arkada bakın. Şu an Foxy hiç yok ve perde tüm açılmış. Ve şu an Foxy gelecek bak. Perde full açılmış. Pardon örtü. Bak kamera 2'ye bakıyorum. Koşuyor. Vuruyor kapıyı. Ve vurma sesi gitti, aç. Böyle. Yani Foxy geldiğinde hep bunu tekrarlayın ama uzun süre yapmayın. Uzun süre bakmazsanız Foxy'ye, kapatmazsanız kapıyı, bakmazsanız üstünüze atlıyor kapı açık olduğu için. Bu arada şu an sadece tek önerim Abi ya şarjım 15. Hadi. Şu an tek isteğim gece 6 olması. Dur Freddy gitme. He. Bu arada şu an Chica nerede diye soracak olursanız 6'da, yani mutfakta. Çünkü tabak sesi geliyor. Tabak kırma sesi. Bu arada inşallah şarjım dayanır ya. Chica gelmiş. Foxy'ye bakak. Foxy değiştirmemiş pozisyon. Chica git. Ya Chica git bak, şarjım azalıyor senin yüzünden. Gider misin artık? Chica! Ve bu... Chica gider misin bak? Uğraştırma beni. La Chica! Şşş. Ya git, şarjım bitiyor bak. Zaten şu an bu Bonnie gelse zaten öldüm. Şarjım direkt 1'e. Yok öyle değil de. Ya git. Gider misin artık? Bonnie gelme. Şarjım çok gider. Ya git artık. Bak şöyle burada böyle. Ay sesi geliyor, gitti. Dur. Yes. Ay sesi geldi yani çünkü. Ve gece 3 olmuş. Şarjıma bakayım. O hala 15, yes. Azalmamış. Arkadaşlar hala burada bekliyor. Freddy'ye bakak. Hayda. Arkadaşlar Freddy gitmiş. Ivy yedik kim? Ve şu an burada yok. Çıkar kapının arkasında. Arkadaşlar Freddy gitti. Ivy yedik. Ya Freddy niye gidiyorsun ya? Zaten şarjım az. 14'e inmiş. Ya arkadaşlar ya şu an tedirginim. Şarjım biter diye. Ve şu an depolama da yetmeyebilir yani. Foxy çok pozisyon. <gasps> Kapat. Öleceğim. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Çabuk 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 çabuk. Çabuk. Öldüm. Dur. Foxy, Foxy, Foxy. Ne git. Gittim abone. Adamsın. Adamın ta kendisisin. Bu arada şarjım 24. Ne olur. Abi ya şu an çok tedirginim. Şarjım az. Oyunda şarjım az hem kendi telefonumda şarjım az. Freddy güldüm. Arkadaşlar bakın bakın. Dur. Gelmeyin. Bak Freddy'nin müziği çalıyor. Hayvi yedik kim? Foxy yok. Öldüm, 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 öldüm. Bu sefer kesin öldüm biliyor musunuz mu? Geldi, geldi, geldi adam çabuk. Şey. Dur. Saat 5. Saat 5. Hadi dayan, ne olur dayan. Saat 5. 6 ol ne olur.
Arkadaşlar ya şarjım az. Telefonumun şarjı az, hem depolama yetmeyebilir şu an. O aşırı sıkıntıyız. Dur Foxy. Dur, tamam. Foxy çıkmasa iyi. Şarjım 13. Çabuk altı ol. Çabuk. Arkadaşlar şarjım 8. Oyunda şarjım 8 ve 7 oldu. Freddy burada. Ya çabuk ol ol. Ay yedik. Öldüm. Çabuk ol. Çabuk ol. Öldüm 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 öldüm. Hayır. Ya Foxy gelme. Allah'ını seviyorsan gelme. Geldi mi Foxy? Gelmedin. Hadi hayır. Hadi. Ol. 6. Yes. Ah, korktum. Ya gece 4 değil dur. Neyse evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar da hemen kapatayım çünkü depolama yetmeyebilir. Ve gösterdim size zaten taktikleri. Ve istiyorsanız FNAF 2'yi de gösterebilirim. Zaten gösterdim de. Ve hatta ne ve neyse. Neyse arkadaşlar çabuk kapatayım, uzatmayayım videoyu daha fazla. Bunun ikinci bölümü gelebilir, yani gece 4'ü geçmeyi deneriz. Şarj hemen gittiği için gece 4'te neyse. Evet arkadaşlar bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.